Kastamonu'dan T V üç yüz altmış altı ekranlarından merhabalar efendim. Her hafta bu ekranda Hayata Dair programında sizlerle birlikte olacağız. Hayatın içinden konular ve alanında uzman konuklarla sorularımıza ve sorunlarımıza çözüm önerileri sunmaya çalışacağız. Programımız her hafta salı akşamları saat yirmide T V üç yüz altmış altı ekranlarında bekliyoruz efendim. Kastamonu'dan T V üç yüz altmış altı ekranlarından merhabalar efendim. Hayata Dair programına hoş geldiniz kıymetli izleyenlerimiz. Bu hafta yine hayatın içinden çok önemli bir konu ve alanında uzman bir konukla sizlerle birlikteyiz. Bu hafta kanseri konuşacağız. Özellikle meme kanserini, kadınların korkulu rüyasını konuşacağız. E, meme kanserinde erken teşhisin önemini, risk faktörlerini e, ve tedavi yöntemlerini konuşacağız. E, konuğum ise Seydiler Toplum Sağlığı Merkezi'nden Doktor Zeynep Çağlar. İnşallah istifadeli bir program olur. Hayata Dair başlıyor efendim. Hoş geldiniz Zeynep Hanım.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah bizler de iyiyiz. Ee, sizi biraz tanıyalım. Zeynep Çağlar kimdir?
Ee, tabii. Ee, ben doksan dokuz yılının Şubat ayında İstanbul'da dünyaya geldim. Ee, sonrasında Ziya Gökalp İlköğretim Okulu'nda e, ilkokul dördüncü sınıfa kadar eğitimimi tamamladım. Sonrasında ailevi sebeplerden dolayı Giresun Şebinkarahisar'a taşındık. Ee, orada İstiklal Ortaokulu'nda yine ortaokulumu tamamladım. Sonrasında e, İstanbul e, Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne e, kazandım. E, ve orada eğitimimi tamamladım. Tabii eğitimimi tamamlarken de hafızlık eğitimine başladım. Orada yine hafızlığımı sürdürdüm.
E, sonrasında İstanbul Medeniyet Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandım ve orada da e, tahsilimi tamamladım. Şimdi ise Kastamonu Seydiler Toplum Sağlığı Merkezi'nde e, pratisyen hekim olarak görev almaktayım.
Çok güzel. Başarılarınız daim olsun inşallah. Çünkü uzun bir yolunuz var.
Amin inşallah.
Evet, şimdi kanseri konuşacağız Zeynep Hanım.
Evet.
Biliyorsunuz günümüzde çok çoğaldı. Ee, sayısı her geçen gün artıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kanser çeşitleri de artıyor aslında.
Evet.
Hani sayılar değişiyor ama hani on kişiden dördü bir kansere yakalanıyor yüzdelik dilimlere baktığımızda. Öncelikle biz yani çok konuşuyoruz bu meseleyi. Herkes kanser hakkında bir şeyler söylüyor ama kanseri tanımlayacak olursanız kanser nedir?
Hı hı. E, kanser hücrelerin kontrolsüz e, ve anormal bir şekilde çoğalmasıdır. E, bulunduğu dokuyu invaze edip orayı işgal etmesidir. E, sonrasında e, işlevselliğini bir şekilde dokunun kaybetmesidir. E, biz kansere hücresel boyutta baktığımızda D N A'da bir hasar meydana geldiğinde e, genel olarak o hasar onarılmaya çalışılır ya da daha sonrasında o hücre e, ölüme yönlendirilir. Ölüme yönlendirilmesini biz apoptoz diyoruz. E, eğer yönlendirilemiyorsa bu anormal bir şekilde, kontrolsüz bir şekilde çoğalır ve kansere sebebiyet verir. verir. E, hücrenin içerisinde onkogenler, proto-onkogenler ve süpreser genler olmak üzere farklı genlerimiz mevcut. Bunların dengeli bir şekilde e, birbirini tamamlaması sonucunda hücre e, normal bir şekilde hayatına devam edebiliyor. Ama burada bir dengesizlik söz konusu olduğunda kanser meydana geliyor.
Evet, genelde hani kanser hastalarında şunu görürüz. Önce işte çok halsizleştim, işte kilo kaybetmeye başladım gibi.
Evet.
Bu da doku hasarından oluyor sanırım, değil mi?
Evet. Doku hasarı meydana geliyor. Doku hasarından sonra ise o organ artık işlevselliğini yitirmeye başlıyor.
Hı hı. Evet, şimdi kanser türleri çok fazla. Çok çeşitli kanserler var ama özellikle kadınların korkulu rüyası olan bir kanser türü var. O da meme kanseri.
Evet.
Ee, burada meme kanserinde erken teşhis neden önemlidir?
E, meme kanserinde erken teşhis şu bakımdan önemlidir. E, dünyada kadınların en fazla yakalandığı kanser meme kanseri olarak geçiyor araştırmalara baktığımızda. Sonrasında ölümlere baktığımızda ise meme kanseri beşinci sırada yer alıyor.
Hmm.
Bu şu demek aslında, e, meme kanseri tanı alı, alabiliyor ama tedavisi yapıldığında ölüm oranları acayip bir şekilde düşebiliyor. E, yani bu tedavi edilebilir.
Evet, tedaviye çok güzel cevap veriyor o zaman.
Evet, tedaviye cevap verebilir, erken tanı alabilir bir kanser çeşidi.
Evet.
O bakımdan e, erken teşhis alması oldukça önemli.
Evet. Aslında öncesinde sormak istiyordum. Bu taramalar başladı şimdi.
Evet.
Sağlık Bakanlığı'nın son yıllarda yaptığı kanser taramaları var.
Evet.
Özellikle sizin merkezlerinizde hani bunların eğitimleri de yapılıyor.
Evet.
Siz bu konuda insanları hani bilinçlendirmeye, bir farkındalık oluşturmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Ne tür e, çalışmalar yapıyorsunuz kanser taramalarında?
E, Toplum Ta- Sağlığı Merkezi'nin bir alt dalı olan e, Kanser Erken Teşhis Tarama ve Eğitim Merkezlerinde e, halkı bilinçlendirmeye çalışıyoruz daha çok.
Bizim KETEM olarak bildiğimiz, evet.
Evet, KETEM olarak bildiğimiz şey. E, araçlarımız oluyor. O araçlarla birlikte e, halkı bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Broşür dağıtımları oluyor. Sonrasında aile sağlığı merkezlerine gelip e, risk grubu altında olan kişiler bizlere yönlendirilip biz onların taramasını yapabiliyoruz.
Hı hı.
E, araçlarımız oluyor. Bize başvuran hastaları o araçlarla birlikte uygun bir merkeze sevk edip e, orada teşhis açısından gerekli kontrollerin yapılmasını sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
E, onun dışında e, sağlıklı hayat merkezleri açıldı yeni olarak.
Evet.
Onlarda da yine bu taramalar konusunda yardımcı olabiliyorlar. E, o şekilde aile sağlığı merkezleri.
Evet. Evet, aslında siz bu taramalarla tedavinin bütün yollarını açıyorsunuz hastalara.
Evet.
Hani ulaşamadım, gidemedim gibi bir bahane de yok.
Evet.
Araçlarınızla o merkezlere hastaları da taşıyabiliyorsunuz.
Evet, taşıyoruz.
Çok güzel bir çalışma. Şimdi bir de meme kanserinde risk faktörleri var.
Evet.
Kimler riskli gruptadır?
Ee, Şimdi meme, meme e, kanserinde risk faktörlerine baktığımızda bunlar ikiye ayrılıyor. Değiştirilebilir sebepler ve değiştirilemeyen sebepler. Değiştirilemeyen sebeplere baktığımızda kadın olmak başlı başına bir etken zaten. Yani kadınlarda meme kanseri görülme olasılığı çok daha yüksek.
Evet.
Bu erkeklerde görülmez anlamına mı geliyor? Hayır. Erkeklerde de meme kanseri görülebilir.
Onu da bilmiyoruz aslında. Sadece kadınlarda mı olur gibi bir algı da var.
Evet. Evet.
Erkeklerde yakalanabiliyor buna.
Evet, erkekler de yakalanabiliyor.
Evet.
Sonrasında yaş önemli bir faktör yine değiştirilemeyen sebepler arasında. İleri yaşta biz meme kanserine daha sık yakalandığını görüyoruz hastalarımızın. Ee, sonrasında erken menarş dediğimiz adet döneminin on iki yaşından önce başlaması yine bir sebep.
Hı hı.
Ee, geç menopoz dediğimiz elli beş yaşından sonra e, menopozun görülmesi de önemli bir etken.
Bir sebep.
Ee, sonrasında e, değiştirilemeyen sebepler bu şekilde.
Hı hı.
Değiştirilebilir sebeplere baktığımızda yine her kanserde rol oynayan bazı sebepler var. Sigara kullanımı, alkol kullanımı, sonrasında sedanter bir yaşam yani hareketsiz bir yaşam olması, obezite olması.
Hı hı.
Ee, obeziteyi de şu şekilde sınıflandırabiliriz.
Hı hı.
Biz obezite için vücut kitle indeksi dediğimiz bir indekse bakıyoruz. Ee, bu indeksi kilo bölü boy çarpı boy şeklinde hesaplıyoruz.
Hı hı.
Eğer on sekiz ile yirmi beş arasındaysa normal değerler arasındadır.
Hı hı.
Bu kişi kilo bakımından normaldir. on sekizin altındaysa zayıf, yirmi beş ile otuz arasındaysa fazla kilolu, otuzun üzerinde ise obez olarak değerlendiriyoruz. Ee, obez olanların meme kanserine yakalanma olasılığı daha yüksek oluyor.
Evet.
Yine aynı şekilde sebze meyve ağırlıklı beslenmemek de bir etken. Ee, sonrasında e, doğum yapmış bir kadının bebeğini emzirmemesi de yine meme kanserine sebebiyet verebiliyor.
Sonrasında
Aslında bunların hepsi bizim ihmallerimiz değil mi? Yani hani fazla kilo, bebeğini emzirmeyen bir anne risk faktörüne kendi girmiş oluyor.
evet, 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 evet. Yani bunları önleyerek, bunların önlemlerini alarak biz meme kanserine yakalanma olasılığımızı düşürebiliriz.
Hı hı.
Ee, yine otuz beş yaşına kadar doğum yapmamış olmak da bir risk faktörü. O yüzden e, evlilik ve doğum yapmanın ve emzirmenin önemi burada çok iyi anlaşılıyor.
Evet, bir koruyucu faktör gibi.
Evet, koruyucu faktör oluyor.
Diğerlerini değiştiremesek de bunları değiştirebiliyoruz.
Evet, evet, evet,
Sağlıklı bir yaşamla, farkındalıkla, evet.
evet,
Şimdi bir de belirtiler meselesi var.
evet,
İşte meme kanserinin belirtileri nelerdir? Son zamanlarda şimdi e, ciddi anlamda bir bilinçlendirilme oldu ama hani ne kadarını biliyoruz ondan da çok emin değiliz.
evet,
Hani bir muayene çeşitleri anlatılıyor artık, hani e, sizin merkezlerinizde de işte sağlık ocaklarında da bu anlatım yapılıyor.
hı hı, evet, evet, hı hı, evet.
Şimdi bu e, belirtiler nelerdir? Meme kanserinde memede ne gibi belirtiler olur?
E, memede ne gibi belirtiler olabilir? Öncelikle vücut olarak aşırı derecede bir kilo verimi olabilir. Sonrasında memedeki değişikliklere baktığımızda memede herhangi bir kızarıklık, e, aşırı bir e, ağrı ya da böyle sızıntı şeklinde, yanma şeklinde bir ağrı bulunması.
Hı hı.
Sonrasında meme başında bir çekinti olması, şekil değişikliği, vücut e, boyut değişikliği. Sonrasında yine bir ödem, bir sıvı toplanması şeklinde belirtiler olabiliyor. Onun dışında biz elimizle muayene yaptığımızda elimize bir kitle gelmesi de e, bir belirti olabiliyor. E, portakal kabuğu görünümü diye adlandırdığımız bir görünüm var bizim.
Hı hı.
E, o görünüm de yine e, kanserin belirtileri arasında yer alabiliyor.
Evet.
E, o şekilde.
Bunu hastalar kendileri fark ettiklerinde değil mi?
Evet, evet kendileri fark edebilirler. Kendileri fark ettiği, fark ettiğinde bir sağlık kuruluşuna başvurmaları oldukça önemli.
Evet.
Hı hı.
Bundan da geri durmamak lazım aslında.
Evet, korkmamak lazım.
Hani korkuyor hanımlar da biraz bu meselede.
Evet, evet,
İşte bir şey fark etseler bile çok fazla üzerinde durmak istemiyorlar.
evet,
E, muayene olmak da istemiyorlar.
evet.
Yani son yıllarda tabii değişti biraz daha dediğiniz gibi sizin eğitimlerinizle, işte farkındalık oluşturan programlarla, ama yine de bir grup var ki bundan hala muayenesinden bile kaçınıyor.
Hı hı. Evet, kaçınıyor.
Evet.
Evet. Aslında şöyle söyleyebiliriz.
Şimdi ben, evet.
Ee, sizde bir kitle varsa ya da şüphelendiğiniz bir lezyon varsa yüzde seksen oranında bu kanser değildir. O yüzden hani o yüzde yirmilik oran için bizim e, o hastaya bakmamız, onu bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Bu yüzden başvurabilirler.
Hı hı. Şimdi e, aslında bahsettiğiniz meseleye de biraz girdiniz ama nasıl tanı konur? Yani meme kanseri nasıl tanı alır?
Hı hı.
Meme kanserinin tanısı için ilk önce kendi kendine meme muayenesi dediğimiz bir yöntem var. Ee, bunun her ayda, ayda bir kere her kadının yapması gerekiyor.
Hı hı.
Ee, kendi kendine meme muayenesinde ilk önce aynada kendimize bakıyoruz. Ee, aynada her iki memede farklı bir değişiklik var mı?
Fiziksel görünümde, evet.
Evet, kızarıklık var mı? İşte boyut değişikliği, şekil değişikliği var mı? Bunlara bakıyoruz. Sonrasında o portakal kabuğu görünümü dediğimiz o görünüm var mı? Ona bakıyoruz. Ee, bunu yaptıktan sonra e, kendimiz ayakta da olabilir, yatarak da olabilir, her ikisi de olabilir. Ee, kendimiz elimizde bir kitle olup olmadığına bak- bakıyoruz. Ee, kenarlarında, memenin kenarlarında, meme başında, koltuk altında bir kitle var mı yok mu diye elimizle e, oraları hissetmeye çalışıyoruz. E, tabii bunun için e, en önemli nokta neresi? Koltuk altı bölgesi bizim için daha önemli bir nokta. Çünkü orada lenf nodları, aksiler lenf nodları dediğimiz lenf nodları daha yoğunlukta bulunmakta. Ve eğer bir sıçrama meydana geldiyse aksiller lenf nodları etkilenmekte ve orada bir kitle oluşturmakta.
Orası besliyor aslında o kitleyi, değil mi?
Evet, evet.
Koltuk altı muayenesi de o zaman çok önemli yani.
Evet, çok önemli. Zaten hastaneye gittiğinizde de sizin koltuk altınıza mutlaka bakarlar meme muayenesinde. Çünkü oraya e, metastaz yapma olasılığı daha yüksektir. yüzde kırk sekiz oranında e, meme kanseri orada teşhis ediliyor.
Evet. Evet.
Sonrasında kendi kendine meme muayenesi dışında yine klinik muayene, doktorunuzun yaptığı muayene önemli. E, mamografi çekilmesi, ultrasonografi çekilmesi, M R çekilmesi, bunlar bizi tanıya yaklaştıran yöntemler. Ama biz kesin tanı için biyopsi, e, biyopsiyi söylüyoruz, öneriyoruz. E, biyopsiyle e, bu ince iğne e, biyopsisiyle yapılabilir ya da e, oranın lokal anesteziyle birlikte uyuşturulup oradan bir parça alınması şeklinde bir biyopsi gerçekleşebilir.
Evet. Hı hı.
E, bu şekilde kesin tanı yöntemlerine ulaşabiliyoruz.
Aslında çok da korkulacak bir şey yok. Hani yani o kontrollere gitmekte.
Evet, evet.
Çünkü herkese de biyopsi yapılmıyor, değil mi?
Hı hı. Evet, herkese biyopsi yapılmıyor.
O hani görüntüleme ya da laboratuvar sonuçlarında da bir veri elinize geçiyor.
Evet, evet, evet.
Hani bir kitle olsa bile o her zaman kötü huylu olmuyor sanırım, değil mi?
Evet, kötü huylu olmuyor. Özellikle genç kızlarda çok fazla korkar mesela. Ee, ama genç kızlarda gördüğümüz kitlelerle büyük olasılıkta e, fibroadenom dediğimiz benin iyi huylu bir tümör oluyor.
Hı hı.
E, o da zaten ya kendi kendine geçebilen ya da böyle ilaç tedavileriyle e, tedavi edilebilen bir hastalık.
Hı hı.
O yüzden korkmalarını gerektirecek bir şey yok.
Evet. Erken teşhis için muayene, değil mi?
Evet,
Klinik bulgular çok önemli. Bu konuda da hanımların korkmadan gitmesi lazım.
evet, evet, evet.
Şimdi kanser tedavileri her geçen gün güncelleniyor ve güzelleşiyor aslında.
Hı hı,
Hani birçok hastadan duyuyoruz. Hani kısa sürede bir yılda, bir buçuk yılda e, iyileşen hastaları artık hani kontrol altında hayatına sağlıklı bir şekilde devam edenleri görüyoruz.
hı hı.
E, tedavisi nasıl oluyor? Yani meme kanserinin tedavisi nasıldır?
Öncelikle meme kanserinin belirli bir tedavisi yoktur. Yani şu hastada bu tedavi kesinlikle iyileştiricidir diyemiyoruz. Çünkü e, hastalık yoktur, hasta vardır. Yani her hasta kendi bazında değerlendirilir.
Hmm.
Kendine göre bir tedavi yapılır. Tedavi seçenekleri neler peki? Radyoterapi olabilir, kemoterapi olabilir, cerrahi rezeksiyon olabilir. E, bu şekilde tedavi yöntemleri var. E, ve dediğimiz gibi hastalık yoktur, hasta vardır olduğu için e, o hastanın kendi başlı başına bir değerlendirilmesi gerekir.
Hı hı. Evet, çok önemli bu da.
Hı hı.
Tedaviler de dediğiniz gibi farklı farklı oluyor. Hani kişiye özel oluyor.
Evet, evet. Kişiye özel oluyor.
Evet. Şimdi meme kanserinin erken tanısı çok önemli dedik. İşte tarama merkezlerini konuştuk. Başka biz nerelere başvurabiliriz erken tanı almak için?
Erken tanı almak için KETEM dediğimiz yerlere başvurabiliriz. Yine toplum sağlığı merkezleri, ilçe sağlığı merkezleri, sağlıklı hayat merkezleri, bunlara başvurabiliriz. En kötü, yani kendimiz bir değişiklik fark ettiysek genel cerrahiye başvurup orada e, doktorla bizzat klinik muayene ile e, teşhis, tanı alabiliriz.
Göğüs hastalıklarına giden hastalar var değil mi?
Evet, evet.
<laughs>
Yani şimdi göğüs bölgesinde olduğu için genellikle hani göğüs hastalıkları deyip gidebiliyor hastalarımız. Ee, ama göğüs hastalıkları daha çok akciğerle ilgilenen, bronşlarla, işte soluk borusuyla, akciğerle ilgilenen bir dal.
Hı hı.
Ee, ama genel cerrahi asıl memeyle ilgilenen alandır.
Hı hı.
Hı hı.
Tıptaki zaten tarifi meme kanseri bunun. Hani göğüs kanseri olarak anılmıyor ama karıştırabiliyor hastalar.
Evet, meme kanseri. Evet, göğüs kanseri olarak anılıyor. Evet.
Şimdi son zamanlarda hani sizlerin çalışmalarıyla, top-, toplum sağlığı merkezlerinin çalışmalarıyla, işte KETEM'in çalışmalarıyla gerçekten artık hani bir rutini var bunun değil mi?
Evet.
Meme kanseri için nasıl bir aralıkta hani muayeneye gitmemiz gerekiyor bizim?
Ee, nasıl bir aralıkta? Şimdi biz kırk yaşla altmış dokuz yaş arasında iki yılda bir mamografi öneriyoruz.
Hı hı.
Ee, bu, bu şekilde erken tanı ve teşhis yapılabiliyor.
Evet.
Ee, eğer e, kişinin ailesinde herhangi bir meme kanserine yakalanan bir birey varsa o zaman e, o bireyin, yani o yakınımızın yakalandığı yaştan beş sene öncesinde bizim gidip e, bir kontrolden geçmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı. Evet, genetik yatkınlık dediğimiz şeyi çok önemsiyorsunuz o zaman.
Evet, evet, genetik yatkınlık. E, genlere baktığımızda da yine B R C A bir, B R C A iki dediğimiz genler var. O genlerde de mutasyonlar olması sonucunda meme kanseri ortaya çıkabiliyor. O yüzden herhangi bir yakınınızda da bu genlerde bir pozitiflik varsa sizi de taramaya alırlar büyük ihtimalle.
Hı hı.
Ve hani o taramalarında size böyle bir hastalık var mı yok mu diye bakılır.
Evet, şimdi bu, e, belediyelerin de güzel çalışmaları var.
Hı hı.
Hani sizinle birlikte muhtarların, imamların değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Bazı duyurular yapıyorlar, hanımları topluyorlar.
Sağ olsunlar. Evet. Evet.
Bunların da çok olumlu sonuçları oluyordur herhalde.
Evet. Yani mesela biz söylüyoruz onlara, imamlara, böyle böyle bir çalışmamız var. İşte meme kanseri farkındalığı yapıp onları taramak istiyoruz diye. Onlar da mesela e, şey minareye çıkıp bir duyuru yapıp hani şu yaştaki kadınların e, toplum sağlığı merkezine başvurması lazım diye bize yardımcı olabiliyorlar.
Sağ olsunlar. E,
Koordineli çalışmak çok önemli değil mi bu konuda?
evet, koordine çalışmak çok önemli.
Belediye başkanlarıyla da çalışıyorsunuz, muhtarlarla da çalışıyorsunuz.
Evet, evet, evet,
Evet, sağlıklı bir toplum için çalışıyorsunuz aslında.
evet, evet,
Herkesin birbirine yardım etmeleri, kurumların birbirine yardım etmeleri de bu noktadan çok önemli.
evet,
Ee, kimse hastalanmasın isteriz ama hastalık da hayatın gerçeklerinden biri. Ama tedavisi de mümkün birçok hastalığın artık hani.
evet, gerçekten öyle. Evet. Ve korkulmaması gerekiyor. Yani genelde hastalar şey diye yaklaşır. Ee, yani korkuyorum, bende bir kitle var ama hani gitmezsem, bunu e, yok sayarsam belki daha iyi olacağım diye düşünürler. Bu tamamıyla yanlış bir yaklaşım. Ee, yani erken giderseniz belki e, onun tedavisi çok daha kolaylaşacak. Ee, hayat standart, standartlarınız o tedaviyi alırken daha da yükselecek. Ya da ne bileyim herhangi bir e, vefat söz konusu olmayacak.
Hı hı.
Hem sevdikleriniz, hem kendiniz, hem yakınlarınız için daha sağlıklı bir hayat olabilecek. O yüzden e, erken teşhis gerçekten çok önemli.
Şimdi belki konumuzun biraz dışında kalacak ama stres de çok önemli bir faktör değil mi?
Evet,
Günümüzde herkes çok stresli ya.
evet,
Hastalıkların en önemli hani risklerinden biri de bu stres.
evet,
Kanserlerde de bu önemli değil mi?
evet tabii ki de. Stresin e, nasıl bir e, şeyle, nasıl bir etkinlikle, nasıl bir e, yapıyla bunu etkilediğini bilmiyoruz. E, ama stresin gerçekten çok önemli bir yönü var. E, bütün kanserlerde etken faktör. Meme kanserinde de yine etkili bir faktör.
Evet, o yüzden stresten uzak duralım inşallah.
Evet. Stresten uzak durmaya çalışalım.
Evet, bunlar çok önemli.
Beslenmemize dikkat edelim. Evet.
E, rutin muayenelerimize de gidelim çekinmeden, bu konuda utanmadan değil mi?
Evet, devam edelim. Evet. Evet.
Hanımlarda bir de utanma duygusu var bu noktalarda.
Evet.
Onları da aşmak gerekiyor sağlıklı bir yaşam için.
Evet, kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Çok sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Rica ederim. Siz de sağ olun. Ben teşekkür ederim beni çağırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun. Evet efendim, bir programımızın daha sonuna geldik. Yeniden buluşuncaya dek Allah'a emanet olun. Kastamonu'dan T V üç yüz altmış altı ekranlarından merhabalar efendim. Her hafta bu ekranda Hayata Dair programında sizlerle birlikte olacağız. Hayatın içinden konular ve alanında uzman konuklarla sorularımıza ve sorunlarımıza çözüm önerileri sunmaya çalışacağız. Programımız her hafta salı akşamları saat yirmide T V üç yüz altmış altı ekranlarında bekliyoruz efendim.